Zihinsel yaşınızı ortaya çıkaracak bir renk testi. Başım dertte. Çoğu zaman beyniniz kendinizi gerçekte olduğunuzdan daha genç hissetmenizi sağlar. Buna zihinsel yaş denir. Sizinkini öğrenmek ister misiniz? Neyse ki Olumlu Bak ekibi kolay bir test hazırladı. Bu sizin kaygısız bir çocuk mu, sakin ve bilge bir yaşlı mı, yoksa yaşınıza uygun bir ruhsal yaşta mı olduğunuzu öğrenmenize yarayacak. Yapmanız gereken soruları cevaplamak, puanlarınızı toplamak ve sonuçları öğrenmek. İşte bu kadar. Aman neyse, çok konuştum. Hadi teste geçelim. Birinci soru. Resme bakın. Sizce bu resimde hangi renk baskındır? 5 seçenek var. A, B, C, D ve E. A'yı seçtiyseniz 4 puan, cevabınız B ise 5 puan, C'yi baskın renk olarak gördüyseniz 1 puan, seçiminiz D ise 2 puan veriyoruz. E şıkkı 3 puan demektir. İkinci soru. Burada pembenin 5 güzel tonunu görüyorsunuz. En çok beğendiğiniz hangisi? A'da gösterilen pembe tonu tercih ederseniz 3 puan alıyorsunuz. B tonu size 2 puan getirir. En sevdiğiniz C ise 1 puan alırsınız. Pembenin D tonu 5 puana eşit. E şıkkı içinse 4 puan yazın. Üçüncü soru. Bu güzel fotoğrafa bir bakın. Bir tek sorum olacak. Bu resim siyah beyaz mı? Böyle düşünüyorsanız 5 puan ekleyin. Değilse hiç puan eklemeyin. Arkadaşlar umarım şu mavi beyaz elbisede olduğu gibi büyük bir tartışma başlamaz. Hatırladınız mı? Neyse, sıradaki soru sizi bekliyor. Dördüncü soru. Umarım siz de benim gibi gün batımlarını seviyorsunuzdur. İşte en güzel gün batımı fotoğraflarından 4 tanesi. Bunlardan birini seçin. İlk gün batımı tam sizlikse 3 puan ekleyin. İkincisi daha güzel geliyorsa 2 puan alırsınız. Üçüncü seçenek olan şu güzel manzara ise size 4 puan getirir. Ve son olarak dördüncü gün batımı size 1 puan kazandırır. Beşinci soru. Daha önce pembeyle yaptığımızı şimdi de mavinin tonlarıyla yapalım. En çok hangisini beğeniyorsunuz?
A tonu size 2 puan getirir. Rüya gibi olan B tonu 4 puana eşit. C için 3 puan yazın. D seçeneği 5 puan anlamına gelir. Ve E şıkkı, evet, 1 puan demektir. 6. soru. Ne güzel bir kış manzarası. Bu resimde gözünüze ilk çarpan renk hangisi? Beyaz 1 puan getirir. B şıkkı 4 puan. C'yi seçtiyseniz 5 puan ekleyin. D ve E sırasıyla 3 ve 2 puan anlamına gelir. 7. soru. İşi biraz daha kolaylaştıralım. Bir sulu boya rengi seçin. Favoriniz şu yeşil yani A ise 2 puan yazın. Sarı B size 4 puan getirir. Pembe C 5 puan anlamına gelir. Kırmızı D ise 1 puan kazandırır. Otantik E seçeneği ise 6 puana eşittir ve mavili F puanlarınıza 3 puan daha ekler. 8. soru. Bu resme bakın. Hangi renk en parlak olanı? A seçeneğini tercih ettiyseniz 4 puan sizin. B size 2 puan getirir. Kırmızı C 1 puan, D ise 5 puan kazandırır. Son olarak E 3 puana eşit. Sorularımız bu kadar. Puanlarımızı toplama zamanı. Bu arada kendiniz hakkında daha çok şey öğrenmek istiyorsanız buradaki bir başka harika testimize geçin. Ama şu renk testimize geri dönelim. Sonuçlar nihayet belli oldu. 7 ile 12 puan arasında aldıysanız zihinsel olarak 20 yaşın altındasınız. Kimliğinizdeki yaşınıza bakmayın, kalben kaygısız bir gençsiniz. Gerçekte 20 yaşından büyükseniz tebrikler. Tüm bu yıllar boyunca devamlı bir coşku ve yaşam sevgisi taşımayı başarmışsınız. Parlamaya devam edin. Eğer sonuç 13-20 puan arasıysa zihinsel yaşınız 20 ile 29 arasında. Aktif, yaratıcı ve hayat dolu olmakla beraber yetişkin biri sayılırsınız. Çocukluk ve gençlik yılları bitmiş olabilir ama onlardaki en iyi şeyleri alıp gereksizlerin hepsini bırakmışsınız. Bu eğlenmemeniz gerektiği anlamına gelmez. Hayatınız aynı eskiden olduğu kadar heyecan dolu. Puanlarınızın toplamı 21 ile 28 arasındaysa 30 ile 39 arası bir zihinsel yaştasınız. Hala aktifsiniz, yeni şeyleri ve fikirleri merak ediyorsunuz. Ancak artık daha sorumlu ve düşünceli davranıyorsunuz. Aslında bu yaş çocukların yaşama olan şen bakışıyla yetişkinlerin bağımsızlığı arasındaki mükemmel dengedir. En güzel ortak nokta bu işte.
Toplam puanınız 29 ile 35 arasıysa ruhunuz 40-49 yaşlarında. Olgun ve tecrübelisiniz. Hayatı nasıl yaşayacağınızı biliyorsunuz. Saçma sapan şeylere vaktiniz yok. Kararlı ve çalışkansınız. Ne istediğinizi ve onu nasıl elde edeceğinizi biliyorsunuz. Etraftaki herkes için gerçek bir ilham kaynağı olmaya devam edin. 36 ile 40 puan arası bir skor, zihinsel yaşınızın 50 yaşı geçtiğini gösterir. Ve bu hiç de fena bir şey değil. Aksine akıllı ve sakinsiniz. Hayatın anlamını biliyorsunuz ve konforunuz sizin için çok değerli. Herkes tavsiye için size gelir, her zaman size güvenebilirler. Bunlar bugünlerde nadir bulunan özelliklerdir. Bu yüzden arkadaşlarınız değerinizi bilmeli ve sizi korumalılar. Peki zihinsel yaşınız kaçmış ve gerçek yaşınıza ne kadar yakın? Aşağıdaki yorum bölümünde bize bildirin. Beğen düğmesine basmayı unutmayın ve arkadaşlarınızın da zihinsel yaşlarının ne olduğunu öğrenmeleri için bu videoyu hepsiyle paylaşın. Kanalımızda daha fazla testler, eğlenceli ve geliştirici videolar bulabilirsiniz. O zaman kanalımıza abone olun ve bize katılın.